Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz diyeceğim ama herkes niye böyle telaşlı telaşlı korkak korkak yürüyor? Ne oldu acaba? Çok merak ettim. Yoksa ön bahçede bir şey mi var? Yo, her şey normal gözüküyor. Evet anlıyorum, çok kirlenmişsiniz. Ama biliyorsunuz onun için de sıra beklemeniz gerekiyor. İşte jacuzzi de boşaldı. Buyurun. Sen de gel bakalım ben. Ve sen de Hank. Aa, Tom'a bakar mısınız? Gardırobun önünde duruyor. Sanki bir şeylerden korkuyor gibi. Angela da saksının arkasına saklanmış. Normal olmayan bir şeyler var gibi. Tom, daha fazla dayanamayacağım. Sana sormak istiyorum. Neler oluyor?
Bizim zile basıp basıp kaçıyorlar.
Bu çocukların adetidir. Her zaman yaparlar. Korkulacak bir şey yok ki.
Birdenbire evimizdeki saksılar devriliyor. Bal kabaklarından sesler çıkıyor. Kavanozlar durup dururken düşüp kırılıyor.
İnanmıyorum. Bu yağan şeyler de ne böyle?
Ay çok korktum. Ben gidip saklanacağım. Hoşçakalın.
Bakar mısınız? Tom kendini saklanmak için havuza attı. Ve dediği doğru çıktı. Bal kabakları durup dururken ses çıkartıyor. Şuradaki süsler sallanıyor. Salıncağın da ışıkları yanıp sönüyor. Çuvalın içinden de kahkaha sesleri geliyor. Neler oluyor acaba ya? Neyse bir de Ginger'a soralım en iyisi. Ginger, sen tuhaf bir olayla karşılaştın mı?
Demin bahçedeki seslerden korktum gerçekten. Ama diğer arkadaşlarıma belli etmek de istemiyorum. Herkes korkarsa kaos çıkar.
Hele de Angela.
Evet, o daha çok korkuyor.
Az önce yağan şey tekrar yağmaya başladı.
Bu da ne böyle ya? Ben de kaçıyorum, bay bay.
Ay, hiç kimseyle doğru dürüst konuşamadık. Bu sefer de herkes hastalanmış. Tom anlaşılan korkularını unuttu ve keyfe başlamış. Hadi Tom, yeter artık, gel de biraz daha konuşalım.
Korkudan hala içeri giremiyorum.
Tom, buna bir çare bulmak lazım. Kaçmak çözüm değil ki. O da ne? Tom'un yarısı karton ket oldu.
Ne konuşuyorsunuz kendi kendinize? Ne oldu? Çabuk söyleyin. Kendimi bir tuhaf hissediyorum. Sanki bir yanım çok değişmiş gibi.
Şimdi biz bunu Tom'a nasıl söyleyeceğiz bilemiyorum ki. Tom, sen biraz değiştin yani.
Ne oldu, ne oldu? Çabuk söyleyin.
Tom, senin yarın karton ket oldu.
İmdat! İmdat!
İmdat!
Angela'nın hiçbir şeyden hala haberi yok. Bu durumu ona nasıl söyleyeceğiz acaba? Bence bir cesaret göstermeliyiz. Angela, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Hayırdır, çok telaşlı gözüküyorsunuz.
Yani aslında kötü bir haber vereceğiz.
Korkutmayın beni, söyleyin hadi.
Tom var ya.
Ne olmuş ona?
Cartoon Cat ona bir şaka yapıyor galiba. Yarısı Cartoon Cat'e dönüştü.
Nasıl yani?
Vallahi ben de şaşırdım. Onunla sohbet ederken birdenbire yarısı Cartoon Cat oldu.
Ben biliyorum bu şakayı. Şimdi görür o gününü, siz merak etmeyin.
Angela'nın bir bildiği var demek ki. Bakalım neler yapacak. Angela mutfağa geldi. Hay Allah ya. Olacak iş mi şimdi? Bu sırada uykusu geldi. Peki tamam, biraz kestir o zaman. Heh, bir 5 dakika kestirmek ona iyi gelmiş. Tamam Angela, tuvalete girmeni de bekliyoruz. Bu arada karnı da acıktı. Hadi Angela çabuk ol, ne yapacağını çok merak ediyoruz. Mutfağa yaklaştı. Anlaşılan bir tane içecek hazırlayacak. Ne değişik bir meyve. Onu da attı içine ve karıştırıyor. İşte yarısı Cartoon Cat olan Tom da geldi. Bakalım içeceğe ne tepki verecek. İnanmıyorum. Tom'a bakar mısınız? Siyah bıyıkları oldu. Normale döndü ama bıyıkları ona hatıra kaldı. Çok değişik olmamış mı ya arkadaşlar? Peki bunun hatırına Tom'a bir tane biber vermeye ne dersiniz? Ama olsun, sonuçta normale döndün. Bıyıklı Tom oldun. Şimdi de yeşil kek yedi. O da ne? Tom'un bu sefer de rengi değişti. Hay Allah ya. Tom şekilden şekile giriyor. Ama olsun, yine de orijinal olarak değişiyor. Neyse, pizza ona bir etki yapmadı. Tom'un hala bıyıkları duruyor, farkında mısınız? Bu arada sevinçten alışverişe gitmek istiyorum. Bıyıklı Tom. Ve hediyelerimiz. Bir tane sabun, 3 tane sushi, altınlar, iğnemiz ve 4 tane muz. Tom, yeni halin hakkında ne düşünüyorsun?
Bu da ne böyle ya? Cartoon Cat'ten kurtuldum, bu iyi hatıra kaldı. Zannederim bu böyle bir hafta kalacakmış.
Neyse artık idare et Tom. En azından orijinal haline geri döndün.
Ya bir de o renkte kalsaydım o zaman ne olacaktı?
Sorma sorma. Bence böyle iyi oldu. Gerçi orijinal halini daha çok seviyoruz ama olsun. Angela'ya bir teşekkür edersin artık.
Ben de ona bir içecek hazırlayacağım.
Aman Tom, yarısı karton ket olmasın sakın onun da.
Yok yok, sadece azıcık şaka yapacağım.
İyi hadi bakalım. Eyvah, Tom dediği gibi gerçekten ona içecek hazırlıyor. Bu arada Tom'un hazırladığı içecekten bakar mısınız? Blender bozuldu. Oo, Angela çok fena geğirdi. Kendisi de güldü bu şakaya. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden, mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Ay Angela dur, nereye gidiyorsun? Balonlar çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Bir dakika, bu balonlar az geldi. Biraz daha ekleyelim.